Değerli izleyenler, yine dün e, şehit olan askerlerimizden Mersinli Er Ertuğrul Ulupınar'ın e, sosyal medyada paylaşmış olduğu şiir ortaya çıktı. Mehmet e, şehit olan Mehmetçik'ten geriye kalan görüntüleri izliyoruz. Detaylar haberimizde.
Akçakale hudut hattında askeri araç geçişi sırasında teröristlerce döşenen patlayıcının infilak ettirilmesi sonucu üç askeri personel yaralandı. Yaralı askerler Akçakale Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen üç asker şehit düştü.
Dile getirdiği yasını gören duygulandırdı. Şehit Tunç yirmi sekiz Ağustos'ta duygularını annesine şöyle dökmüştü. Ben asker oldum annem. Hani akşam yemeğini beğenmeyen oğlum bugün ne bulursa yer oldu. Sabah yatağından olduğu gibi çıktı
Şehitten geriye on yedi Aralık iki bin on altıda Kayseri'deki bombalı saldırıda şehit düşen Afyonkarahisarlı Er Kamil Tunç'un annesine hitaben sosyal medyasına yazdığı duygularını dört yıl önce öğrencilere anlattığı görüntüler kaldı. O anlar izleyenleri duygulandırdı.
oğlum bugün beş kilo botun içinde ayakları şişer oldu. Evden çıkıp giderken gitme dediğin oğlum bugün evde bir dakika olabilmek için neler vermez oldu. Hani bir şey yap deyince of anne diye cevap veren oğlun bugün sesinin bir damlasına içten içe susar oldu. Sabah yatağında hadi oğlum kalk öğlen oldu dediğin oğlun bugün güneş daha doğmadan şafak sökmeden kalkar oldu. Dedim ya annem bak oğlum asker oldu. Bugün anneler günü, Mayıs'ın on dördü.